Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rengarenk iplerde motif yapacağız. İnşallah sizin de hoşunuza gider. Şimdi hemen motifimizi başlayalım arkadaşlar. Şöyle ipimi şu şekilde elimi içine aldım. Tığımı buradan sokup ipi buradan çektim. 1, 2, 3 zincir. Başını doladım. Şöyle 3 tane trabzan oluyor zincirle beraber. 1, 2 zincir çektim. Aynı yere 3 tane trabzan daha. Şu ipimizi kaybetmeyelim ucunu. Arada bir çekelim. 1, 2. O ipi büyük de bırakabilirsiniz. Ben biraz küçük bırakmışım. Elinizden kaymaması için şöyle tutuyorum. 3 trabzan daha yaptım. Şimdi bir tane trabzan, üçlü trabzan. Şöyle 2 zincir, 3 tane daha. Şöyle arkadaşlar 4 tane oldu. Şimdi bunu böyle sıkıladım. Küçülttüm arayı. 1, 2 zincir çektim. Şuradaki yere battım. Şöyle kapattık. Bir zincir çektim. İpimi kestim. İpimizi buradan kaybediyoruz. Onu şimdi ben göstereyim bir tane. Zaman almasın diye şöyle arkadaşlar arkaya ipimizi çekiyoruz. Gözükmesin diye. Şu şekilde. Şimdi diğer ipimi alayım elime. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Şöyle battım. İpimi buradan çektim. Şöyle bir tane ipimizi atlatırsanız hem sağlam olur hem burası düzgün olur. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle şurayı da şöyle dolduralım beraber. Zincirler 3 tane oldu. Arada zincir çekmedim. 3 trabzan. Şu zincirden burası da 3, burası da 3 oldu şimdi. 1, 2, 3 tane zincir çektim.
Döndüm. Şimdi şuradaki yuvanın içine 3 tane trabzan yapıyorum. Başını doladım arkadaşlar. Şu 3 zincirimin tepesine battım. Burada zincirimizi ipimizi koparıyoruz. Şimdi diğer ipimize geçeceğiz. Diğer ipimizi alalım elimize. Sarıyı alayım. Şuraya battım. Tekrar şöyle bir atlattım. 1, 2, 3 zincir. Buranın içine 3 tane trabzan dolduruyorum. Başını doladım. Şimdi şöyle renklerimizi bu şekilde renk renk devam edeceğiz arkadaşlar. Başını doladık şimdi. Başını doladım. Tekrar buraya. Aralarda zincir yok. 1, 2, 3 zincir çektim. Döndüm. Bu yuvanın içine dolduruyoruz. Zincir çekmedim. Bu yuvanın içine. Başını doladım. Buradaki 3 tane zincirimin içine battım ve trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Kopardım şimdi. Her zaman kopardığımız yerden değil, buradan ilmeğimizi alıyoruz. Şuradan. Şimdi pembe ipimi alayım.
Şimdi bu kopardığım yerde şimdi buradan alacağız. Pembe ipimi aldım. Şimdi doladım. Şöyle ipimizi bir attıralım. 2, 3 zincir çektim. Hatta şunu şöyle önüme alayım. 2, 3 trabzan oldu zincirle. Başını doladım. Şimdi şuraya. Başını doladım. Şuradaki arkadaşlar. Buradaki yuvayı doldurdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Döndüm. Zincir çekmeden karşı yuvanın içine. Şimdi şuradaki zincirimizin tepesine trabzan yaptım. Aralarda zincir yok. Bir zincir çektim sıkılamak amaçlı. Zincir ipimizi koparıyoruz şimdi. Şu şekil arkadaşlar. Şimdi kopardığım yer değil, şu yuvanın içine batacağız. Pembe ipimizi alalım. Buraya battım. Şu ipimi atlattım. Sıkıladım. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Trabzanımı dolduruyorum. 3 trabzan zincirle beraber. Başını doladım. Başını doladım. Şimdi şu yuvaya. Başını doladım. Buradaki yuvanın içine. Hatta şöyle de yapabiliriz. Şu ipimizi şöyle buraya çekip arada kaybedebiliriz.
1, 2, 3 tane çektim zincir. Yuvanın içini doldurdum. Ben şuradaki yuvanın içi. Bunu bu şekilde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ya da küçük bir motif yapabilirsiniz. Bir tane zincir çektim. Şimdi şu yuvanın içine, şuradaki zincirimin içine, pardon zincir yok burada. Başına doladım. Şuradaki zincirimin tepesine battım. Bir zincir çektim arkadaşlar. İpimi kopardım. Şimdi size motifi bir beraberce bakalım. Şu şekilde renklerinizi uydurursanız çok güzel. Şimdi devam etmek isterseniz tekrar şuradan öyle, buradan tekrar aynı şekilde böyle böyle büyüterek devam edebilirsiniz. Daha da büyük motif yapabilirsiniz. Çok güzel bir motif oldu. Renkleri de yani biraz yakıştı. Daha güzel renk yapacağınızdan eminim. Şimdi kenarını yapalım arkadaşlar. Kenarında ben bir koyu gri vardı. Ondan yapacağım. Siyah da güzel oluyor. Siyah da yapabilirsiniz. Şu iplerimizi şu aralara çektirerek kaybederiz. Sonra uçlarını da keseriz. Ben şimdi zamanınızı almayayım diye bunları kaybetmedim. Şimdi arkadaşlar şuradan başlıyoruz. Yine aynı başladığımız gibi. Şöyle battım. Başını şöyle bir atlattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Trabzanımızı yaptık. 3 tane. Başını doladım. Tekrar aynı şekilde buraya yaptığımız gibi. Başını doladım.
2 3 1 2 3 tane zincir çektim. Tekrar bu yuvanın içini 3 tane dolduruyoruz. Başını doladım arkadaşlar. Tekrar buraya geçtim. Normalde bu iplerimi saklayarak örüyorum ben. Şimdi biraz şeyim zaman almasın diye videom size bu şekilde gösterdim. Başını doladım. Bu yuvamın içini doldurdum. Köşelerde 3 zincir çekiyoruz. Onu unutmayın arkadaşlar. Şu köşelerde 3 zincir. Hiçbir yerde aralarda zincir çekmedik. Bu şekilde 3 zincir çektim. Bütün yuvaların içini 3 trabzan dolduruyoruz. Başını doladım. Tekrar zincirimizi, trabzanımızı dolduruyoruz. Bütün yuvaların içini doldurduk. Arkadaşlar şimdi en son şu geldiğimiz yerde buraya da yine 3 tane battım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Orayı da bitirişinde beraber yapalım. Şu zincirimin tepesine battım. Battım arkadaşlar. Şöyle kaydırdım. Bir zincir çektim. İpimi kopardım.
Bu şekilde oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok beğendim. Beğenerek yaptım. Yapması da çok zevkli zaten. Güzel şeyler yaparsınız inşallah. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.